Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Müberra ile birlikteyiz. Bir tane video çektik. Bakalım bu hafta sonu sınavı var.
Beğenecek. Ay inşallah ay hocam sizi sayenizde.
İnşallah geçersin balım.
İnşallah. Ya. Ön hazırlığımı yaptım. Çünkü Büşra hocam beni hem Barbie hem de harbi yapmaya hazırlıyor. <laughs> Uçuşlarımız hazırlansın o zaman. Şu an kemerimizi takıyoruz ilk önce.
Evet.
Çünkü ilk önce bunlara dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Evet. <clears throat> Aynalarımızı kontrol ediyoruz.
Hı hı.
Kesinlikle. Arabamız, sesi duydunuz, çalıştı. Sinyaller çok önemli. Kalkışa hazırlanıyoruz. <laughs> Hocam oradan bir de müzik açsaydık. Neyse.
Müzik. <laughs> Ben arkaya.
Tamam hadi gidelim. Şaka şaka.
Bakalım bir.
Çok.
Yol müsaitse çıkalım balım hadi.
Evet. <laughs> Bu sefer ben tekrar yapamam. Helal aman anne. Hadi çık.
Şey mi deseydin acaba? El frenimi indiriyorum mu deseydin ya? Tabii orada.
Şey freni unutmuşum da abla.
<laughs>
Kalmış fren orada. El freni, ayaktakini unutmuyoruz ama eldeki gitti. Neyse oraları geçiyoruz tabii arkadaşlar. Tabii bunlara dikkat ediyorsunuz.
Evet.
<clears throat> Hadi gidelim artık ya. Sağımıza, evet sağımıza solumuza dikkat ediyoruz.
Sinyalimiz açık, doğru. Yol müsait olunca çıkıyorum.
Bu ses gelmesi lazım bu arada arkadaşlar. Debriyajı alıyoruz ikiye.
Hı hı.
Ve gidiyoruz.
Otobüsler, motobüsler.
Aynen öyle. Burada bağırıyor araba. Diyor ki beni 3'e al. Hadi alalım.
Hı hı.
Hadi alalım aşkım. Hocam şuradan bir sinyal vermemiz lazım.
Evet.
Sonra vitesi tekrardan düşürmemiz lazım.
Dur bir sağımıza bakalım.
Tabii.
Evet.
Hocam serbest. Teşekkür ederim.
Tamam. Rica ederim.
Sıvı sıvı sıvı.
Hı hı.
Vitesi düşürmemiz lazım.
Evet. Birazcık da frenleyelim.
Tabii ki de, tabii ki de siz nasıl isterseniz.
Hı hı. Aynen.
Gidiyoruz böyle ağır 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 ağır.
Biraz bas balım, evet.
Tabii tabii tabii.
Tabii tabii.
Burada bir dik <clears throat> pozisyonu alıyorsun.
Hı hı.
<laughs> Güzelce arabamızı bakın nasıl çevirdiğimize bakıyoruz. Hop bak.
Toparladık.
Direksiyon toparlandı.
Evet.
Burada 2 ile gidiyoruz. Çünkü mesafemiz kısa arkadaşlar.
Çünkü belki çok trafik olur. Yani çok trafik derken sürücü kursları, araçların trafiği peş peşe çıktığımız için belki durabilebiliriz yani. Durursak da zaten 1'e küçülteceğimizi biliyoruz.
Evet. Evet, kesinlikle.
Tabii ki.
Sağımızı solumuzu kesinlikle kontrol edeceğiz ve dardan alıyoruz.
Hı hı.
Sağımıza solumuza. Çok güzel, serbest. Evet.
Hı hı. Bu şekilde dönüyoruz. Çok güzel.
Sonra sol sinyalimizi veriyoruz. Aynalarımızı kontrol ettikten sonra yavaş yavaş hem gazımızı vererek akışına bırakıyoruz.
Tabii.
Sinyali kapatmayı unutmuyoruz. <laughs> Buradan sonra tümseye atlayınca tekrardan sinyalimizi veriyoruz.
Hı hı. Ama yanaşmıyorum hemen.
Evet.
İnceden böyle şeridin sağına gibi kalıyorum.
Evet.
Aynama da bakıyorum.
Evet.
Şu kasis levhasından ilk sonrakine girebiliriz balım bak.
Tamam.
Yanaş şöyle. Gel.
Tamam.
Hı hı.
Çok güzel.
Şurada dur balım.
Tamam.
Yavaşla. Şu siyah olana yapalım, olur mu?
Okey. Olur.
Hı hı.
Sen dışarı çıkar mısın yoksa beraber mi yapalım?
Bunu beraber yapalım, sonra dışarı çıkayım, tamam mı?
<laughs> Tamam, beraber yapalım. Tamam, yapalım.
O zaman ne yapalım durunca? Evet.
Birden devam ediyoruz. <laughs> Aşkolar birden devam ediyoruz.
Dur.
Aşkolar.
Direksiyonunu düzel. Tamam. Şuradaki çizgiye yakın oluyordum. Hatırlıyorsunuz onu.
Evet.
Tamam. Mesafen güzel zaten. Şu arabadan dolayı görünmüyor ama mesafesini o çizgiye göre ayarladı.
Hı hı.
Şöyle gösterelim. Evet. Şu an göründü bu çizgi.
Evet.
Tamam.
Ben birazcık gidem.
Şimdi şuradaki siyaha göre yapıyorum.
Evet.
Ayarla sen onu, ben öyle göstereyim balım.
Tabii ki de.
Normal. <laughs> Burada normalim. O L'de.
Ben tamam, anladım. Yok, şu an bence bir şey değil mi? Geri geri gitmem lazım. Bir tık oynadı.
Tamam. Oyna hadi. Yap.
Teşekkürler. Ama dörtlüyü yakmayı unutmuyoruz tabii ki de. Hocam bunu çok güzel öğretti bana.
Evet.
Burada geriye alıyorum çünkü bir gram gittim.
Hı.
Oynadım. Bence oldu.
Oldu mu? Bir göstereyim.
Tabii hocam gösterin.
Şöyle kelebekte görüyorum. Tamam. Ondan sonra
Teşekkürler. Tam sağ tur. Kır kır kır. Şimdi sola bakarak geliyoruz arka arkaya.
azıcık bir telefonumuz falan çaldı. Ondan böyle oldu.
Aa, tabii. Aşkologumuzu kimse sorgulamasın. Yani ders veriyoruz diye de
Hiç.
cevap vermeyecek değiliz.
Ne göreceğiz orada balım?
Kırmızı Dubai.
Bir göstereyim.
Tabii ki de.
Şöyle ikisini komple boydan boya görüp duruyorum.
Evet.
Sonra
Tabii ki de normalde 1,5-2 tur döndürmemiz lazım.
hı hı.
Şöyle gösteriyorum. Bu yarım.
Hı hı.
Bu da tam.
Evet.
Bu şekilde sağ tarafta diğer dubanın aynanın arkasına gelmesi lazımmış. Onu da gösteriyoruz.
Senin bakış açınla göstereyim.
Evet.
Görebiliyor musun balım böyle tutunca?
Görüyorum. Bir tık daha geleceğim ama.
Tamam.
Bu.
Aynen bu şekilde görüyorum.
Evet.
Konuşamadım.
Olabilir. <laughs> Heyecandan. Hocam şimdi tam tur alıyoruz.
Evet.
Ama aynamızı ne yapıyorduk? Kesinlikle aşağı indiriyorduk hocam.
Oradaki tuştan basaraktan aşağı indiriyorum.
Evet.
Evet.
Çünkü nasıl girdiğimizi görmemiz lazım. Başlıyoruz. Haydi aşkolar.
Çünkü sarı çizgilere tekerimizin değmesi lazım. İki tekerimizin de.
Evet.
Kaldırıma vurmamamız lazım. Buradan kontrol ediyoruz böyle. Az daha gel kuzum. Ön tekerimiz de tam değsin.
Tabii. Evet.
Tamam. Mis gibi.
Teşekkürler.
Süpersin. Hadi bir de çıkış yap.
Aşk. Tabii ki de.
<laughs>
Dörtlümüzü kapatıyoruz.
Hı hı.
Sinyalimizi tabii ki de çıkış yaptığımız için sağdan.
Evet.
Kendimizi birazcık bu şekilde öne alıyoruz ki hem arkamızı kontrol edip hem de
Evet. Taksici bakışı atmanızı istiyorum yani burada kısacası. Bir tane daha yapalım balım. Onu da dıştan çekeyim gel.
tabii. Tabii.
Yanaş bir tane.
Tabii.
Şuna yapalım, olur mu?
Tabii olur.
Beyaz çizgiye göre yine ayarla.
Tabii hocam.
Hı hı. Şöyle rahat görebilmek için böyle de bakıyor.
Evet.
Şimdi düz tuttu.
Bitti.
Ben ineyim.
Görüşmek üzere canım.
Görüşürüz balım. Evet.
Kız güzel duruyor mu?
Harikasın. Hadi bu. Şimdi arkada bir tane de araç var değil mi? Sınavda böyle bu şekilde arkanızda bir araç olursa o sizin şu dubalarınızı kapattığı için onu da manevrasını yapıp ondan sonra gelmesini beklemenizi tavsiye ederim. Dubalarınızı rahat görmeniz açısından. Yani şimdi sen de gelebilirsin. Manevrasını alıp geldi ya balım. Birinci dubası, bu da ikinci dubası. Boydan boya görüp duracak. Tekerlerini düzeltti. Arkasına aldı dikiz aynasının. Tam sol yaptı, geliyor. Harika mısın sen?
Harikayım sizin sayenizde.
Hadi çıkalım. Bir de çıkışını göreyim, ondan sonra bineyim.
Evet hocam, asıl çıkış önemli.
Evet.
Asıl çıkış önemli.
<laughs> Tabii ki.
Sabılın, sabılın, sabılın.
Ay harika mıydın ya?
Ay o sizin sayenizde. Ben heyecan yapıyordum hocam. Vallahi heyecan yapıyordum hocam. Allah şükür olsun. Hadi gidelim aşkım.
Hadi gidelim yetenekli fıstığım.
Sağ ol canım, sağ ol senin sayende.
Evet. İkinci şeritten devam ediyorum.
Tabii.
Zaten burada da hep park yapan insanlar olduğu için bu şeridi kullanmamız gayet iyi oluyor. Bir de buranın dönüşünde genelde atıyor bu sinyal.
Bak gene attı. Evet.
Burada mutlaka tekrar verin. Bir de bir yerde daha atabiliyor sinyal.
Şurada ileride sağ tarafta.
Aynen. Onu da yine söyleyeceğim.
Normalde sırayı bekleyin aşklarım.
Evet.
Sırayı bekleyip şuradan dönüyoruz şöyle.
Biraz daha.
Biz iki turdur sıra bekliyoruz.
Ha, o zaman.
Şuradan dönelim balım. Hı hı.
Aa, bunu Müberra sevdi.
Çevir hayatım. <laughs>
<laughs> Bunu direkt karşıdan mı hocam?
İlerle. Evet evet, sola doğru.
Tamam. Tamam.
Soldan hayatım. İlerle.
Şöyle bakayım.
Hı hı, şu. Bizimkilerin arkasına doğru bak, yanaş.
Tamam.
Çevir. Onlar girsin, biz sonra hayatım. Tamam. Duralım böyle.
Tamam. Evet.
Evet. Okey misin?
Bakayım. Aşkoyuz. Kız benim hocam bu arada aramızda kalsın. Aramızda hocam duymasın.
Tamam.
Kız yemin ediyorum direksiyonda bir gün diyorum ki ne yapıyor bu? Çılgın. Ben bunu çünkü aşk kuşku sanıyordum. Neyse hocam gidelim biz.
Hem Harbi hem Barbie tabii.
Kız aynen o nasıl?
Artık sen de öylesin.
Ay sen öğrettin.
Dur aşkım. O çıksın.
Tamam hocam.
Biz onun çıktığı yere şey yapalım.
Okey hocam.
Yapalım, park yapalım.
Olur hocam.
Tamam. <laughs>
O sıra dedikodu.
5'e girebilirsin balım.
Olur.
L5'e. Ayarla mesafeni. Şöyle. Hıh. Düzelt. İstersen 4'e bile ama 5 okey ya.
Tamam.
Hatta 4'e gidelim. Ay çok pardon balım ya.
Sorun değil.
İlerle, ilerle diye o yüzden.
Sen nasıl istersen.
Mesafeni daha güzel ayarlarsın hem o zaman. Hı hı. Güzel oldu. Ortalayıp minicik sola yakın oldun.
Tamam.
Çok iyi. Şu 4'ün yanındaki dubayı gör, kaybet balım.
Evet. Gidiyoruz. Evet gidiyoruz.
Şu şekilde kendi de L oluyor yani.
L. Bakıyorum. Ah, açık gözüküyor. Bir tık daha.
Tamam. Komple kaybettin.
Tamam. Bitti.
Yani o 4'ün yanındaki dubayı şöyle kaybedecek. Hiç görmeyecek.
Evet.
Ondan sonra da ne yapıyor?
Dörtlü önemli.
Hı hı.
Geriye takıyoruz. Tam tur aldık.
Evet.
<laughs> Aynalarımıza kesinlikle bakıyoruz.
Hı hı. Önce buradan kontrol ediyoruz.
Şöyle. Evet.
Vurmamamız gerekiyor görelim diye.
Kesinlikle. Sonra
Hı hı. Dubayı yanıma alıyorum.
evet. Bir tık daha.
Yani tam şu hizaya getirtiyorum aslında.
Kol.
Direksiyonla, kolla hepsi aynı hizada oluyor. Sonra
Burada da aynı şekilde bir, iki tur.
evet.
<clears throat> Teşekkürler canım.
Rica ederim balım. Bunu görünce de duruyorum.
Evet.
Çok güzel.
Teşekkürler hocam sizin sayenizde. Dörtlümü kapatıyorum.
Çıkarken de evet.
Alıyorum. Sağ sinyalimi veriyorum.
Hı hı. Nasıl çıkış yapıyorum?
Hemen öğretiyorum, gösteriyorum. Sizin bana öğrettiğiniz gibi.
<laughs>
Gene dubayı hemen soluma alıyorum.
Aynı. Hı hı.
Aynı hizada ama bir tık daha gelmem lazım gibi.
Tamam.
Çok geldim.
Çok geldiysek burada geri alma hakkımız var ama bu çok gelmedin. Gayet iyi mesafen.
Gelmedim. Tamam.
Çıkış yaparken iki parkta da istediğimiz kadar manevra hakkımız var.
Okey.
Hadi bakalım. Bir tane daha yapalım. Onu da dıştan çekeyim balım.
Yapalım hocam. Aa, en sevdiğim.
Evet, şu dubayı kaybetti. Tam sağ yaptı. Burada da sinyalini unutmuyor tabii. Veriyor da. Hı hı. Şimdi sınav çıkışı yapıyor. Evet. Sol sinyali de açık. Sol sinyalini orada vermiştin. Attı balım.
Evet.
Bir daha vereceğim.
Ya tamam ama verdiydim.
Tamam.
Ha tamam hocam.
Verdin, gördüm. Göründü videoda da çünkü.
Tamam hocam. Ne yapacağım ben, nasıl yapayım, nasıl yapayım?
Bak burada attı işte. Bir daha verdik hemen. Tamam.
Evet, evet.
Zaten verdin sen.
Evet, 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 evet. Dardan alıyoruz gene çünkü sağımızdaki araba.
Hı hı. Ay orada da durduğunuzda şu dikiz aynasını indireceğiz ama sonra indirelim artık.
Hah.
Ay kaldıracağız pardon.
Anladık. <laughs> Evet.
Anladık. <laughs>
Bu benle olduğu için şey yapıyor. Benim gibi bu da. Evet, güzel atıldı, güzel güzel.
Evet.
Artık bu arada gaz sinyali kapat.
Hı hı.
Kapat. Fazla da bağırtırma. Böyle sen de çatır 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 çatır.
Yok, ne yaparız?
3'e atarız.
Evet.
O zaman atıyoruz.
Hı hı.
Güzel vites değiştiriyorum ha. Anacığım.
Harikasın.
Birazcık da basayım.
Evet.
Ay git git. Çekilin önümden. Tabii ileride tümsek var arkadaşlar. Ona göre de yani vitesinizi düşürtün. Ondan sonra frenleyin falan fistan yani. Bunlara dikkat ediyorsunuz.
Tabii.
Sinyal bizim için çok önemli. Burada mesela gazı bırakıyoruz.
Hı hı.
Hafiften. Şöyle yine.
Yavaşlattı. Debriyaj frenliyor yani. Ve vitesini küçülttü ikiye.
Evet.
Evet. Bırakıyor frenini. Debriyajı da bıraktı, devam ediyor. Güzel.
Gördünüz değil mi? Sinyal veriyoruz çünkü sağa dönüş yapacağız arkadaşlar. Burada biraz hızlı girdik.
Evet, biraz frenledin. Güzel yaptın ama.
Evet.
Sen hallettin balım.
Sabır canım, teşekkür ederim. Gidelim basalım artık birazcık çünkü döneceğiz.
Hı hı.
Biraz bağırıyor araba ama şu an atmıyor ya.
Olsun. Sinyalin açık zaten. Şu üsttekinden bakabilirsin.
Sağıma bakıyorum. Dikiz aynama bakıyorum.
Bir de şundan. Hı hı.
Evet.
Yollar da muazzam.
Şeyli aşağılı yukarıda.
Hı hı.
Evet, yavaş yavaş. İnşallah onlar şey yaparsa ben de kalkacaktım da neyse. O sıra kalkışlarımızı birle.
Evet.
El alışsın. Ama kalkacağız inşallah.
Evet, yeşil yandı ama dikkat et balım, olur mu?
İnşallah kalk. Evet. Tabii ki de biraz fazla yanaştık oraya. Çünkü oraya neden durdular?
Olsun, önemli değil.
Yaya geçidi olduğu için.
Hı hı.
Ve benim şu an burada durmam da lazım.
Şuradaki yaya lambası yanıyordu da durdu.
Kırmızı yandığı için.
Hı hı.
Ama aşağısı müsait. Öndeki giderse.
Evet.
Evet, teşekkür ederim.
Şimdi gidiyorum. Çok güzel.
Evet.
Bu locadan dönüyoruz böyle sağ.
Hocacığım teşekkür.
Çok güzel gaz verdin. Aferin fıstığıma ya.
Teşekkürler hocam.
Burası yanmıyor zaten. Geçiyoruz. Soluna da bir bakış at şöyle.
Şimdi tabii ki de burada istiyor canı 2.
Hı hı. Güzel.
Teşekkür ederim hocam. Bunlar sizin olan şeyler.
<laughs>
Fazla bağırtırma. Bir ara ışıklar geldi zaten.
Evet.
Ne bağırtırıyorsun ki?
Aynen öyle. Kırmızı yanıyor. Hiç gerek yok.
Allah Allah. Allah'ım yansana ne olur ya Rabbim ya, ben burada nasıl kalkacağım?
Dur hadi.
Kız durayım bari.
Yaya geçidinde geçme. Evet tamam.
Yok kız durdum.
Geçmedin zaten. Tamam.
Aşk olsun. Burada <clears throat> çünkü hani
Heh. Bire de aldık. <laughs>
vitesimi kalkalım.
Evet. Acele etme hiç bak.
Evet.
Ayarla. Tamam.
Biraz şey oldu.
Evet.
Ay güzel bak gör.
Evet. Gayet güzel işte.
Kız gördün mü?
Tabii.
Yavur kızı al 2'ye diyor. Al. Taktık 2. Oo, kaç.
Herhalde.
Ya şu şey oldu. Ana en zora yere geldim. Ben burayı daha öğrenemedim. Hocam ne yapacağız?
Saçmalama, biliyorsun.
Şaka kız şaka.
Heh.
Hocam arada şey nazar değer. Kız ben bunu atayım nazardan yemedim gözkem.
Tabii.
Bir gör.
Ne yapacağız şimdi?
Ya başlayacağız tabii ki de.
Başka?
Vitesi.
Yok yok, o değil de.
Hocacığım ne yapacağız?
Ne yapacaktık? Sinyal.
Sinyal.
Sağ.
Aa özür dilerim hocam.
Tamam olsun.
En önemli şey bu şey şey yapma.
Gider ayak bire de aldı. Heh.
Bir şey diyeceğim. Oraları kes hocam.
Tamam. <laughs>
Oraları kes hocam. Hocam bir şey yapmasınlar hocam.
Açık kalsın oğlum. Sinyal durana kadar açık kalacak.
Ha tamam peki.
Heh. Tamam.
Biz ne yapalım? Gidelim mi?
Onun bitti herhalde. Şu çizgide duralım. Biz de o çizgide yapabiliriz kuzu.
Tamam. Olur. Ben de şöyle bakayım.
Tamam. Buradan yapalım biz de.
Tamam.
Durduk.
Dörtlümüzü gene yakıyoruz.
Hı hı.
Sinyalimi kapattıktan sonra güzelce ne? Bunlar önemli detaylar.
Hı hı.
<laughs> Sağ ve sol aynamıza kesinlikle bakıyoruz.
Tabii. Şunu da yukarı kaldıralım hadi. Hı, oradan beni göster. Hemen.
Hocam.
Görüneyim.
Şöyle döneyim.
Neredeyim? Tamam.
Aa hocacığım. Kız aşk olduğunu da belli et sen de.
Hemen şöyle. Tabii. Tamam.
Ne yapayım?
Şimdi. Hı.
Şimdi bunu tekrar düzeltelim ki.
Tamam.
Bence iyi. İyi. Sağımda solumda iyi.
Evet. Buradaki çizgileri taşırmadan geri geri geleceğiz.
Evet.
Orada da var çizgi. Zaten görünüyor. Bu çizgileri taşırmadan geri geri geliyoruz.
Hocam ben gidiyorum.
Git balım.
Gidiyorum.
Git.
Görüşürüz. Bye bye.
<laughs> Şuradan çizgiyi de göstereyim. Bitiş çizgisine gelince zaten yani söylerler size. Zaten çizgide görünüyor bitiş çizgisi. Sınavda da dubalar olacak.
Evet.
Tamam.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica. Kız nasıl trafik oldu?
Dörtlünüzü kapatın. Ay o benim nazarımdan dolayı.
Hı hı. Vallahi.
Gene çıkış, yani direkt gideceğim ama çıkış mecburen sinyalimi vermek zorundayım.
Evet.
Oradan vitesi böyle bir alıyoruz. Çünkü yokuş kalkışı yapıyoruz. Nasıl yapacağız?
Hı hı.
Ay hocam kaldım.
Öndekiler şimdi geri geri gelecek ya.
Heh hocam.
Soldan da çıkabiliriz. Tamam mı bir tane?
Tamam, aynaya bakıyorum. Şu an müsait, bir sıkıntısı yok.
Tamam. Ama düz de gitseydik sinyali zaten vereceğimizi belli ettin sen.
Tabii ki de. Çünkü sinyal gerçekten çok çok önemli bir şey. Ben bu konuda çok şey yapıyorum yani.
Çok güzel kalkış yaptı bir tanem bu arada.
Teşekkürler. Teşekkürler. O sıra vites istiyor iki.
Hı hı. İkiye de aldı tabii.
Hocam. Diyor ki beni sağ sinyale şey ettir.
Evet.
Fazla basma ben de.
O da şu diyor. Sağ aynasına da bakıyor tabii ki.
Evet şöyle. Aynen.
Onu da söyleyelim.
Teşekkürler. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Durana kadar devam.
Hı hı.
Burada da yokuş kalkışı için duruyoruz.
Evet. Burada dur mesela balım.
Tamam hocam.
Evet.
Evet. Burada da gene çıkış için okumuzu her türlü veriyoruz.
Ne yapalım? Evet.
Tabii ki de bir.
Hı hı.
<clears throat> Kendine ayarlı Berracığım.
Evet. Şöyle göstereyim hatta nasıl ayarladığını. Burada da gaz var sayın. Gaz veriyor debriyajı tutarken. Aferin fıstığıma ya.
Ya.
Balım benim ya.
Of ya. Saçmalamayın. Çekin önümden. Yavaş gitmeme gerek yok. Yeşil geldi ama yaya geçidine buna dikkat ediyoruz.
Evet. Evet. Sağdaydı değil mi kuzu?
Evet, evet sağ tarafta.
Sinyali de verdi. Stop etti galiba.
Olabilir.
İstersen ama solda dolu. Tamam, önemli değil.
Evet. Bekleyelim, tamam.
Tamam.
Olabilir, insanlık hali.
Durduk. Ne yapacağız? Durunca. Evet, tamam, acele etme bir tane.
Tamam.
Bildiğin şeyler. Tamam. Çok güzel. Harikasın.
Bence de.
Evet. Ay sarıda da geçti.
Teşekkür ederim.
Neyse. Siz geçmeyin ballarım.
Hocam oralarda şey yapmayın hocam.
<laughs> Evet.
Şimdi bağırıyor bu, bağırıyor, ne diye bağırıyor. Müberra çek beni ki artık yeter.
Ama tam kapattım ben.
Araba. Burada durayım mı, ister misin?
Yo yo.
Ha tamam.
Tam kapattım artık aramayı. Yeter. Sonra ararım ben onu. Evet. 3'e de aldı.
Hocam artık. Ya gerçekten Allah razı olsun hocam ya. İşin şakasını falan geçin de yani gerçekten.
Ya senden de. Valla. Kurban olurum.
Bir şey söyleyeyim, gerçekten hocaların ya da sizin, ben sizinle çalıştığım için, sizin demiyorum, seninle çalıştığım için çok güzel sabrım var.
Hı hı.
İlk önce onun için çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yani bağırmadın, kızmadın, azarlamadın, oflamadın. Bunlar benim için de aslında artıydı. Yani seninle alıştım. Ne yapacağım şimdi ben artık araba sürerken? Aa, gel hocam yanımda dön. Kesin derim. Ben eminim.
Ama, ama Müberra da sen de çok tatlı olduğundan kaynaklı o.
Kesin derim yani.
Sadece benlik değil. Çok enerjik.
Kalktı, havalandı.
Yemin ederim o kadar enerjiksin ki.
Teşekkür ederim.
Kaldı mı senin gibi insanlar ya?
Ya.
Allah'ım ya.
Bir harbi olasım geliyor.
Maşallah sana.
Bir hemen Barbie'ye dönüyorum. Bir şey oluyor bana öyle. Anlamadığım şeyler.
Bas bir tane Mazda. Şunu geçelim. Sonra evet, sen harikasın.
Sağ sinyalimizi veriyoruz.
Sağda o arabayı gördükten sonra girdi sağ şeride de. Bu da çok önemli. Birini solladıktan sonra sağ dikiz aynasından o arabayı gördükten sonra sağa giriyoruz.
Teşekkür ederim. Evet.
Hemen girmiyoruz. O da bir detay.
Teşekkür.
Evet, rica ederiz. Yavaşla balım.
Ani fren yok tabii.
Biraz daha önlerde duruyoruz aslında ama frenle biz de burada yapalım.
Evet. Ah, ani freni durdum.
Dur.
<gasps>
Tamam.
Tamam.
Evet.
Hocam buradan sonra kalkma. <laughs> Benim hocam buradan tamam, şimdi sinyali veriyoruz.
Evet. Hı hı.
Birle çünkü düz.
Evet.
Direkt verin şeyi. İki isteyecek hemen.
Tabii. Sol aynasına da bakıyor. Bak bak bakışlara bak bak. Evet.
Arka. Hocam nasıl kalkıyorum gördün mü?
Harika.
Aa, alırlar bizimkileri. Ama gaz vermeyi artık öğrendim.
Evet. Çok iyisin o konuda.
Aşk.
Önceden gaz vermiyordun bak.
Kız bas diyor, basamı bas diyor avradını dedim şimdi tümsek gel. Şimdi buradan 3'e vereceğiz arabaya bak.
Evet.
Hop gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Hı. Sinyali de kapat balım.
Evet. Arada onlar da işte o gün o ama o gün olmaması lazım hocacığım.
Olur, ondan bir şey olmaz o kadar. O kadarcıktan bir şey olmaz.
Tamam hocam. Bak hocam üst diyor.
Hı hı.
Hop.
Evet.
Geliyor.
Bas balım. Yol senin.
Evet.
Önceden onlardan da korkuyordu ama artık bak nasıl da serseri ruhu ortaya çıktı.
Kız şey yapma. Kız. Sinyalimi de verdim. Arkamı kontrol ettim.
Evet.
Geçtim. Geçişler bu arada ani olarak değil. Yavaş yavaş.
Hı hı.
Hocam öğrettim de bana.
Bu nasıl yakınımızdan geçiyor?
Çok korkuyorum. Hocam bu arada ya yaşı yanmıyor.
Evet.
Teşekkür ederim.
Hı hı.
Onlara tabii ki de dikkat ediyoruz.
Tabii ki.
Sağına soluna bomboş.
Hı hı.
Hocam bir basayım mı hocam?
Bas balım.
Hocam bir basayım.
Bas bas balım.
Hocam. Sinyal de vereyim de sola geçeyim mi hocam?
Geç balım.
Hocam. Tamam hocam. Hadi bir tane daha geçeyim. Işık yandı zaten.
Geç balım. Heh.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Tamam. Bağırma. Sinyali de kapat.
Bas az daha.
Tamam basayım hadi.
Ne istiyor bu senden?
4 istiyor Soyka.
Tabii.
O ne yapıyor hocam?
O
Öyle bir şeyler yaptı gördüm hocam.
gördüm.
O ne yaptı öyle?
Bas.
Basayım. Da önüme gel.
O ne yapıyor bari?
Ben anlamadım hocam. Orada bir şey var da korkutuyor beni. Geçeyim ha. Şöyle tutarak süreyim mi hocam?
<laughs> Hayır, doğrudur.
Tamam hocam.
Evet, ne yapacağız?
Ne yapacağız? Sola geçeceğiz.
Diğer tarafa. Buranın hız limiti kaçtı balım?
70.
Evet.
70 aşma yok. Derste, sınavda kesinlikle önemli olan şeylerden bir tanesi. Tabii ki de aynalarınızı da kontrol edin arkadaşlar.
Evet.
Ben yavaştan şöyle şöyle geçeyim bence.
Geç balım.
Ay, teşekkür ederim hocacığım.
Rica ederim balım.
Yeşil ışık. Hocam basayım mı?
Bas.
Hocam basayım hocam.
Bas.
Peki döneme işte küçültmem lazım değil mi?
Tabii ki.
Hocam niye benim?
İster bu şeritten dön, ister bu şeritten. Sen onu yavaşlatırsın. Ver sinyalini. Hangi şeritten döneceksin?
Buradan hocam.
Tamam.
Ben hallederim.
Heh. Evet.
Oy hocam.
3. 3.
Pardon, ben iki yaptım sandım.
Aynen. 4'teydik ya.
Evet.
Debriyajdasın.
Tabii.
Minik minik frenliyorsun.
Hocam onlar basit hocam.
Evet. Zaten bunu yapıyor.
Hocam onlar basit.
Gayet güzel. Evet. Sağ aynasına da bakış atıyor. Evet.
Onlar basit hocam.
Çok güzel. Harikasın.
Aa.
İşte bu kadar ya.
Aa, hocam.
Süper. Yaya geçidine geçmedi. Bir de mesela en sol şeritteyiz ama burada kavşağa çok yanaşmadan dönüyoruz.
Evet.
Asıl en önemli olan detay da bu. Çünkü oraya falan sürtersiniz, hiç gerek yok.
Evet. Haklısınız hocam. Çok güzelsiniz.
Yani zaten balım o şekilde yapıyor.
Çok güzelsiniz.
<laughs> O senin güzelliğin.
<laughs> O sırada evet hocam çok güzelsiniz. <laughs>
Evet, şimdi tekrar dönüyoruz. Sağımıza bakıyoruz.
Tabii ki de.
Solumuza, üstteki aynamıza. Evet, direksiyonunu hiç bozmadan döndü bak. Gayet güzel. Yine yaya geçidini geçmeden de durdu. Süper. Düzelt balım direksiyonu da. İşte bu kadar. Süperiz be. Allah'ım ya.
Senin sayende.
Ya ikimizin sayesinde be.
<laughs> Ama gerçekten maşallah.
Maşallah, evet maşallah.
Kimin gözü değerse de onun gözü çıksın inşallah.
Çıksın.
Çıksın. O kırmızı da geçti ama hocam.
Gidelim balım hadi. Aa, ben tamam, şimdi yeşil.
Tamam.
Acele etme balım.
Yani ama o kırmızı da geçti.
Evet. Boş ver, arabası kırmızı ya, herhalde çekim yaptı.
Ha olabilir.
<laughs>
Ha olabilir.
Evet. Bakın bir de size bir detay. Ovacık'taki insanlar, yani Keçiören bölgesi, üzgünüm ama genel olarak kırmızı ışık, yeşil ışık kimse dinlemiyor. Herkes kırmızıda geçiyor. Bu yüzden siz kendi ışığınızı mesela önünüzdeki biri kırmızıda geçiyorsa siz onu yeşil sanıp da geçmeyin. Mesela biraz önce ben de yanıldım. Evet, sağına da bakaraktan geçiyor bu arada.
Evet.
O yüzden ışıkları mutlaka kontrol ediniz. Duralım balım. Çok iyi. Bu arada sınavda böyle yanaşmanıza gerek bile yok.
Hı hı.
Bebeğim şovunu yaptı sadece yanaşarak.
Evet, teşekkür.
Sınavda burada dubalar olacak ve böyle bu şeridin içerisinde olacak aracınız. O kadar.
Ha, tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz hanımefendi. Evet, el freni de çekti. Boşa da al. Thank you bal.